Metin Oktay, namı diğer Taçsız Kral, 1936 yılının Şubat ayında Karşıyaka'da evin 9. çocuğu olarak dünyaya gelir Metin Oktay. 8 kız çocuğundan sonra annesi Fatma Hanım ve babası Hasan Bey tarafından prensler gibi karşılanır Metin Oktay. 15 yaşında Damlacık Spor'da başlayan futbol hayatı Galatasaray efsanesi olana kadar devam eder. Galatasaray'la ilk formasını Beyoğlu Spor'a karşı giyen Taçsız Kral, Fenerbahçe maçında ağları yırtan golüyle artık tüm Türkiye'de adından söz ettirir ve yeni futbolcu adaylarına rol model olur. Yeşilçam'da Taçsız Kral filminde başrol oyunculuğu da yapan Metin Oktay, karakteri ve duruşuyla taraflı tarafsız herkesin gönlüne taht kurar. Jübilesinde ezeli rakibi Fenerbahçe'nin formasını da giyen Metin Oktay, Fenerbahçe formasını giyer misin diyen Fenerbahçe başkanına şeref duyarım diyerek kalitesini de ortaya koyar. 6 kez gol kralı olarak kırılması zor bir istatistiğin sahibi de olan Taçsız Kral, lig tarihinde 217 golle en çok gol atan futbolcu unvanını da taşır. Peşin topun kralı Metin Oktay, 13 Eylül 1991'de geçirdiği elim bir trafik kazası sonucu aramızdan ayrılır. Son sözü Galatasaray taraftarına bırakıyor ve Taçsız Kral Metin Oktay'ı saygıyla yad ediyorum.